But I did 100 million views before I turned on monetization. And I remember like the first month, it was like 6 grand. And I was like, <laughs> oh my God. I was like, that covers rent and like shit, we got to dinner and daddy's paying.
Yeah.
The next month it was like 16 grand. And I was like, wait a minute. And then the next month it was like 60 grand. And that's when I was like, uh-oh.
Bu gördüğünüz adam Casey Neistat. YouTube sayesinde net değeri 25 milyon dolara ulaştı. Tabii bu şans eseri olmadı. Casey Neistat, YouTube'da çok önemli bazı stratejileri fark ederek bu noktaya geldi. Ve sonrasında hem onun hem de YouTube'un kaderi değişti. Halbuki video çekmeye ilk başladığında arkadaşının kanepesinde yaşayan, beş parasız, okulu bile bitirememiş ve üzerine çok erken yaşta baba olmuş bir gençti. Ancak bugün geldiği noktada tam 12 milyon abonesi var ve 3 milyar izlenmeyle kendinin 4 katı aboneye sahip çoğu kanaldan daha fazla görüntülenmeye sahip. Aldığı kararlarla YouTube'un en sevilen ve saygı duyulan içerik üreticilerinden biri haline geldi. Şunu merak edebilirsiniz. Herkes vlog çekiyor. Öyleyse bu evsiz ve eğitimsiz çocuk YouTube'da neyi fark etti de insanları videolarına bağımlı hale getirdi? Hangi taktikleri uyguladı da sadece birkaç yılda milyonlarca aboneye ve milyarlarca izlenmeye ulaştı? Bunu anlamak için bütün haftamı Casey Neistat'in kanalını, kariyerini ve videolarını inceleyerek geçirdim. Ve kanalının bu kadar sevilmesinin ve hızlı büyümesinin ardındaki 5 stratejik faktörü sizin için analiz ettim. Bu arada yeni gelenler için ben Fazıl. Bundan 15 yıl önce YouTube'da sadece bir izleyiciydim. Sonra kendimi full time içerik üretici olarak buldum. Kariyerim boyunca abone sayısı, mecralar toplamı 3 milyonu bulan Stalk ve Sapien gibi kanallar yarattım. Influencerlara ve markalara YouTube danışmanlığı verdim. Ve YouTube MCN'i olarak çok daha fazlasına mentorluk yaptım. Şimdi öğrendiğim iyi kötü her şeyi bu kanalda sizinle paylaşıyorum. O yüzden abone olup bildirimlerinizi açın lütfen. Lafı daha fazla uzatmadan birinci faktöre geçelim. Mücadeleyi bırakmamak. Casey orta sınıf bir ailede 4 kardeşin arasına doğdu. Ancak onu normal veya kolay bir çocukluk beklemiyordu. Babası çok fazla mesai yapıyordu ve annesinin annelik yapmakla arası pek iyi değildi. Casey bu yüzden neredeyse hiç ebeveyn denetimi olmadan çok serbest büyüdü. Zamanla yanlış arkadaşlıklar ve kötü alışkanlıklar edindi.
So it's just like full rebellion.
You were acting out in school a little bit.
Yeah, rebelling against her, rebelling against everything. Like I started like selling weed.
Annesinin babasını aldatışına şahit oldu ve babasına bu durumu kendi söylemek zorunda kaldı.
I was the one who had to like tell my dad, like, Dad, mom's cheating on you.
Oh, wow. Oh, really?
Yeah. And like, it was, yeah.
You saw what happened?
Bir gece annesiyle kavga etti. Annesi ona ya beni dinlersin ya da bu evden gidersin dedi. 15 yaşındaki Casey o akşam saat 9'da evi terk etti. Bir süre arkadaşlarında kalıp daha sonra yeni tanıştığı iki kızla beraber eve çıktı. Bu kızlardan biri onun kız arkadaşı oldu ve kısa bir süre sonra hamile kaldı. Casey Neistat her şeye rağmen hayata tutunup mücadele etmeye devam etti. Oğlu 1,5 yaşındayken New York'ta üniversite okuyan abisinin yanına gittiler. Burada Casey kardeşinin kamerasını kullanarak oğlunu hayvanat bahçesine götürdüğü bir video çekti. Yine kardeşinin bilgisayarında kurguladı.
Yaptığı şey çok hoşuna gitti. Eve döndüklerinde kredi kartının bütün limitini kullanarak kendine bir kamera aldı ve bütün boş vaktini mini videolar yaparak değerlendirmeye başladı. Hayatında ilk defa kendi sesi olduğunu fark etti. Ancak mutluluğu uzun sürmedi. Çocuğunun annesi onu terk etti. Casey her zaman New York'ta yaşamanın hayalini kuruyordu. Bu olayın ardından New York'a taşınmaya karar verdi. Artık bir hayali vardı, film çekmek. Ancak işler planladığı gibi gitmedi. Bu ilk dönem hayatının en zor dönemi oldu. Çünkü New York'ta kimseyi tanımıyordu, hiç parası yoktu ve oğlunu göremeyecekti. New York'taki ilk yazında bisikletle posta dağıttı. Bu sırada içinde fareler olan bir dairede yaşıyordu. Sonra abisinin sanatçı bir tanıdığına saati 10 dolara çalışmaya başladı. Kazandığı parayı da düzenli olarak Connecticut'a gidip oğlunu görmeye harcadı. Bu sırada mini videolar çekmeye devam ediyordu. Casey bir süre sonra İkiz Kulelerin yakınında arkadaşının kanepesine taşındı. 11 Eylül sabahı korkunç bir gürültüyle uyandı.
This just in, you are looking at obviously a very disturbing live shot there.
Plane has crashed into the World Trade Center in New York.
There yet. Now remember, oh my God.
Oh my God.
That looks like a second plane.
Like stepped outside of my apartment and I just see someone frantically, not in uniform, a human, just fucking dressed like you or I, just running around frantically with a stack of sheets this high. And I'm like, what the fuck is that person doing?
Olayın ardından babası arayıp memlekete dönme zamanının geldiğini söyledi. Casey orada bir karar verdi.
And I thought about it, but I figured I could barely afford to eat. I didn't have anywhere to stay, no education, few prospects. I thought there's just no way it could get any harder than this. And if I could figure out how to get through this, I'd be okay.
Casey'nin mücadelesi sonuç verdi. Çünkü çalıştığı sanatçı onu tam zamanlı olarak işe aldı. 11 Eylül'den korkup kaçan bir arkadaşlarının bıraktığı ucuz eve yerleşti. Bu sırada abisiyle beraber onlara para kazandırabilecek her türlü video işini yapmaya başladılar. Doğum günleri, düğünler, her şey. Hayatı beklemediği kadar iyiye gitmek üzereydi. Bu sırada 2003'te Casey cebindeki kısıtlı parayla ilk iPod'unu satın aldı. Ancak kısa bir süre sonra iPod'un bataryası öldü. Apple'ı aradı ancak Apple değişim yapamayacaklarını söyledi. Casey bu duruma çok üzüldü ama hayatındaki en değerli gerçekliğin farkına vardı. Bu olayın içinde bir hikaye vardı. Bu da bizi bu videodaki en önemli ders olan ikinci faktöre götürüyor. Storytelling, yani hikaye anlatımı. Normalde video çekmek isteyen birinin oturup uzun uzun fikir düşünmesi gerekir. Casey'nin kafasındaysa yavaş yavaş bir yöntem belirtmeye başladı. Öncelikle yaşadığı bu olayda bir film olduğunu gördü ve hemen harekete geçti. Bu video Casey'nin dönüm noktası olacaktı.
I have an iPod that I bought about 18 months ago, and the battery is dead on it.
18 months? Okay, it's past its year, which basically means for there'll be a charge of $255.
Apple doesn't offer a new battery for the iPod?
No, because the battery.
Video viral oldu. Ama viral oldu dediysem bugünkü gibi değil. Çünkü YouTube'un kurulmasına daha 2 sene var. Video forumlarda, maillerde paylaşılmaya başlandı. Bu videoyla insanlar Casey'nin başka videolarını da merak etmeye başladılar. Hatta bir kısa filmi Brezilya'daki bir festivale davet aldı. İşleri iyi gitmeye, Casey'nin cebi biraz para görmeye, oğluyla vakit geçirebilmeye başladı. Peki Casey hangi yöntemin farkına vardı da bu videonun başarılı olmasını sağladı? Şu. Her şey ama her şey günlük hayatımızın basit bir rutini olsa bile bir hikayeye dönüşebilir. Yeter ki bütün hikayeyi doğru bir narratif yapı üzerine oturtalım. Çünkü bu narratif yapılar bizim dünyayı algılama şeklimiz. Bu yapılardan en basiti ve en bilineni de aslında sizin de bildiğiniz 3 perdelik hikaye yapısı. Yani giriş, gelişme ve sonuç. Bu duymaya alışık olduğumuz üçlü. Ama asıl duymamız gereken şu. Setup yani kurulum, conflict yani çatışma, resolution yani çözülme. Casey'nin videolarını incelediğimiz zaman aslında bu yapıyı bütün videolarına uyguladığını görüyoruz. Bu arada bu narratif yapıyı detaylı bir şekilde açıklayan Türkçe bir grafik kartı hazırladım ve kanalıma katılla destek veren üyeler için topluluk gönderileri kısmında paylaştım. Bu vesileyle kanalıma katılla destek veren herkese tekrar teşekkür ederim. Peki bu yapıyı herkes uygulayabilir mi? Evet. Peki bunu uygulayan herkes başarılı olabilir miydi? Eğer öyle olsaydı her film yönetmeni ödül alır, ortalık iyi hikayeden geçilmiyor olurdu. Öyleyse bir hikayeyi diğerinden daha iyi yapan ne? Casey'de bu konuda birkaç şey var. Gelin inceleyelim. İlki mekanlar. Casey New York'la adeta bütünleşmiş bir şahsiyet. Her sabah bu şehrin sokaklarında kilometrelerce koşuyor. Kaykay, bisiklet, hoverboard gibi her türlü tekerlekli aletle şehrin altını üstüne getiriyor. Bu yüzden şehri nasıl göreceğini ve nasıl göstereceğini çok iyi biliyor. Bunun için de videolarındaki 3 temel kamera açısından birini kullanıyor.
Today's the day.
Casey'nin videoları hep bu sahnelerle açılır ki buna yer belirleyici çekim deriz. Bu çekim bizim nerede olduğumuzu anlamamızı sağlıyor. Ortamı algılayabildiğimiz için hikayenin içine girmeye daha da hazır oluyoruz. Casey'nin bunun dışında kullandığı iki çekim türü daha var. Elde kamera ve sabit tripod. İlki Casey'nin kamerayı elinde tuttuğu ve daha çok Casey'nin gösterdiklerine odaklandığımız, İkincisi ise tripod üzeri sabit kamerayla odağımızı tamamen Casey'nin konuşmalarına verdiğimiz çekimler. Casey'nin hikayelerine derinlik katan diğer etken görselliği. Videolarında sahip olduğu ve gösterdiği her şeyin ama her şeyin görsel bir çekiciliği var. Eşyaları, sokakta kayarak ilerlemesi, kamera açıları, stüdyosu, hatta gözlüğü. Casey'nin meşhur Ray-Ban'leri mesela. Wayfarer modeli bu gözlükleri Casey kendi boyuyor ve tamamen kendine ait bir tasarım ortaya çıkarıyor ki hemen hemen bütün eşyalarına bu muameleyi yaparak kendi markalamasını yaratıyor. Bu tarz ve bu gözlükler artık onunla tamamen bütünleşmiş durumda. Bu Casey'nin stüdyosu. Bütün günü burada geçiyor. Birçok çekimini ve editini burada yapıyor. Buradaki görsellik detaylarına bakalım.
Diğer bir konu karakterler. Casey Neistat esas adamımız. Bu kendisi. Casey'nin eşi, mücevher tasarımcısı. Casey'nin yüksek enerjisiyle kontrast yaratan, sarkastik, hatta genel olarak çekilmekten mutsuz bir tarzı var. Casey'nin düzenli bagel aldığı esnaf, yolda karşılaştığı işçiler, beraber girişim yaptığı iş ortakları hepsi bir filmin karakterleri gibi ayrı motivasyonlara ve ayrı hikayelere sahip. Bu da Casey'nin videolarına bir derinlik kazandırıyor. Ancak bizim bence en önemli etkenimiz çatışmalar. Ne demiştik? Bütün hikayelerde hikaye bir tetikleyici olayla başlar. Kahramanımız amaç edinir, o amaca giderken engeller veya kötü adamlarla karşılaşır. Bu engeller ne kadar güçlü veya derin olursa hikayemizde o kadar güçlenip derinleşir. Örneğin Yüzüklerin Efendisi. Sauron mesela çok güçlü bir kötü adam. Arkasında kocaman bir ordu var ki bu ordunun da kendi kültürü, dili, hatta inanışları var. Mesela Star Wars. Darth Vader'ın ne kadar güçlü bir karakter olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu YouTube'a uyarladığımızda Casey'nin hikayelerinde de çatışmaların ve engellerin ne kadar güçlü olduğunu görüyoruz. İmkansız bir yere drone'unu düşürmesi,
I got it! I got it! I got
havaalanında çantasını kaybetmesi.
it! Where's your bag?
Oh no. Well, we're closing the doors now in the next few minutes, so.
<laughs> Somewhere along the way. Dan just left. Do you have any clothes?
Bunlar tabii ki kötü adamlar, ordular, yüce amaçlar değil. Ama arkadaşlar aslında günlük hayatımızda yaşadığımız engeller de bize çok benzer hisler veriyor. Bu yüzden Casey'nin en sıradan engellerinin bile güçlü bir çatışma hissiyatı var. Mesela yerinden kayan sabun.
My soap keeps falling out of the soap area in the shower.
Casey'nin en önemli stratejisi klasik hikaye narratif yapılarını vloglarına uyarlamak oldu. Bütün vloglarında bir amaç yaratan giriş, amaca giderken engeller ve sonra amaca ulaşarak çözülme var. İşte ilk yaptığı iPod filminde de Casey'yi diğer video yapımcılarından ayıran şey bu oldu. 2006'da iPod filminin başarısı onun Tom Scott adlı bir yapımcıyla tanışmasını sağladı. Tom, Casey ve abisi Van'deki sinematografik yetenekleri görüp onlara bir TV şovu yapmaya karar verdi ve bunun için onlara bir sene sponsor oldu. Başta Casey kendinden pek emin değildi. Ancak abisiyle beraber çalışıp çabalayarak 8 bölümlük bir TV şovu çıkardılar. Basit kameralarla çekip iMovie'de editlediler. Bu seriyi izlediğimiz zaman çok güzel bir detayı fark ediyoruz. Serinin akışı, kurgu stili, görsel tasarımı aslında Casey'nin daha sonra yapacağı günlük vlogların neredeyse tıpatıp aynısı. Şimdi bu bilgi aklımızda olarak devam edelim. Neistat kardeşler seriyi bitirip yapımcıya teslim ettiler. 2 sene sonra seri 2 milyon dolara HBO tarafından satın alındı. Uzun bir bekleyişin ardından ancak 2010'da yayına girdi. Ancak o da bir cuma gecesinin gece yarısı saatinde. Şimdi bunun Casey için nasıl bir hayal kırıklığı olduğunu tahmin edebilirsiniz. Çünkü düşünün, bir dağa tırmanıyorsunuz, tam zirveye vardım artık derken etrafınıza bir bakıyorsunuz, zirve falan yok. Çıkacak çok daha fazla yokuş var. Ancak Casey'nin bilmediği bir şey vardı. Hayatı hiç olmadığı kadar değişmek üzereydi. Çünkü bu olayın ardından o abisiyle yolları ayırıp odağını tek bir yere vermeye karar verdi. YouTube'a.
Bundan bir sene sonra ise Casey'nin videoları TV formatlarından daha çok izlenecekti. Mesela ilk YouTube viral videosu, Bike Lanes.
So I got a ticket for not riding in the bike lane, but often there are obstructions that keep you from properly riding in the bike lane.
Bu video bizi üçüncü faktörümüze götürüyor. Format keşfetmek. Casey aslında bizim İstanbul'da bile yaşadığımız bir sorunu ele aldı. Bisiklet alanlarının sürekli işgali. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Casey burada daha önce de yapısı buna çok benzeyen bir video yapmıştı. iPod videosu. Casey iPod alır, bataryası biter, Apple yardımcı olmaz ve yanlış yönlendirme yapar. Casey tepkisini yaratıcılık ve video ile gösterir, boom, viral. Casey aynı formülü tekrar uyguladı. Bisiklet sürer, insanlar yolları işgal eder, polis Casey'ye bisiklet yolundan gitmediği için ceza keser. Casey tepkisini yaratıcılık ve video ile gösterir, boom, viral. Sadece bu kadar değil. Casey'nin videolarını en çok izlenenlere göre sıraladığımızda bu paterni tekrar tekrar görebiliyoruz. Bu bize şunu öğretiyor. Eğer çalışan bir formatınız varsa onu fark edip kullanabilmeniz gerekiyor. Peki Casey bu çalışan formatları nasıl buluyor? Bunun yollarından biri disruption. Yani oturmuş bir tarzı bozmak. Tarih boyunca bütün sanat akımlarında disruption örnekler görebiliriz. Kübist ressamlar, mesela Picasso, nesnelerin tek bir perspektiften gösterilmesine karşı çıkıp gerçekçiliği bozdu. Edebiyatta beat kuşağı geleneksel anlatı ve ahlak kalıplarını bozup özgürlük temasını getirdi. Müzikte punk rockçılar teknik virtüöziteye, kompleks yapılara karşı 3 akorlu müzik yapısını getirdiler. Casey de diğer sanatçılar gibi geleneksel TV ve sinema anlatımlarından çıkıp çok daha özgürce çalışabildiği YouTube ortamına yöneldi ve hiçbir statükoyu dinlemeden kendi tarzını ortaya koydu. Video prodüksiyonunu çok daha kişisel, onun günlük hayatıyla ilgili en sıradan insana bile dokunabilecek bir düzeye çekti. 2012'de Casey'nin sadece 8000 abonesi vardı. Yani benim bu videoyu yaparken sahip olduğum abone sayısı. Artık Casey'nin YouTube dili oturuyor, geliri yükseliyordu. Ama olaylar onu YouTube'u sonsuza kadar değiştireceği yeni formatına doğru götürüyordu. Bu da bizi dördüncü faktörümüze getiriyor. Her gün yayın. Yılın sonuna doğru Casey'nin abone sayısı 55 bine yükseldi. 2013'te 200 bin takipçi, 2014'te ise 460 bin takipçi. İnsanlar Casey'nin videolarını çok seviyordu. Casey yorumlarda bir patern görmeye başladı. Daha çok video at. Çünkü ayda sadece birkaç video paylaşıyordu. Casey seyircisinin talebini dikkate aldı ve bunu hayatını değiştirecek çok cüretkar bir challenge'a dönüştürdü. Günlük vlog. Yani her gün ama her gün bir vlog videosu yayınlamak. Tarih 26 Mart 2015. Casey Neistat ilk günlük vlogunu yayınladı. Bu videodan kısa bir süre sonra dünyadaki en ünlü YouTube içerik üreticilerinden biri olacaktı.
Today is March 25th, 2015. It's also my 34th birthday. So I've decided starting today, my 34th birthday, I'm going to make a movie every day.
For a while anyways.
Günlük vlog neden çok etkili? Çünkü arkadaşlar, marka iletişiminin özü tekrarda. İnsanların zihninde yer etmek için markanı her gün tekrar tekrar göstermelisin. Herkes her gün bir yere giderken, televizyon izlerken, internette gezerken seni görmeli. Eğer bunu yeterince uzun tekrarlarsan markan bilinir hale gelir. Bugün Türkiye'nin hatta dünyanın en büyük markalarının adını bilmemizin ve ürünlerini almamızın sebebi her sene milyonlarca dolar reklam yatırımı yapmaları. Bir hafta iki rakip ürün varsa çok büyük ihtimalle reklamını daha çok gördüğümüzü seçeriz. YouTuber'lar da bir marka. Markanın logosu kendi yüzleri. Bu yüzden Casey'nin videolarını günlük hale getirmesi öncelikle marka bilinirliği için çok ama çok etkili. Ancak bir etkisi daha var. Her izleyicinin bir rutini var ve bu rutin YouTube için de geçerli. Kendinizi düşünün mesela. Mutlaka belli günlerde ya da gün içinde belli saatlerde düzenli olarak izlediğiniz birileri vardır. Casey'nin her gün yayın yapması insanların günlük rutinine dahil olmak için harika bir fırsat oldu. Burada şunu merak edenleriniz olabilir. Her gün yayın yapınca algoritma bizi daha mı çok seviyor? YouTube algoritmasının sevmek ya da sevmemek gibi bir işlevi yok arkadaşlar. Algoritmanın tek görevi doğru videoyu doğru kişilere önermek. Biz daha çok kendimize şu soruyu sorabiliriz. Her gün yayın yapınca seyirci bizi daha çok sever mi? Peki Casey'e dönelim. Teoride onun durumunda her gün yayın yapmak harika bir şey. Ama bunu ne kadar sürdürebilirsin ki? Bu da bizi 5. faktörümüze götürüyor. İstikrar ve dayanıklılık. Casey sözünü tuttu ve her gün yeni vlog yayınlamaya başladı. İzlenme ortalamaları video başı 200 binden 500 bine yükseldi. Casey bir gün bile ara vermeden tam 282 gün boyunca vlog yayınladı. Hem de kaliteden ödün vermeden. Aynı yılın sonunda abone sayısı 1 milyon 700 bine ulaştı. Peki bir insan nasıl her gün bu kadar zor bir şey yapabilir? Video yapmış herkes bilir. Bir video yapmak gerçekten ciddi emek ve zaman isteyen bir uğraş. Örneğin benim bir önceki speed videomu yapmam yazımı, çekimi ve kurgusuyla beraber neredeyse 2 haftamı aldı. Öyleyse Casey nasıl her gün ama her gün vlog çekip yayınlayabiliyor? Bunun tek bir açıklaması var. Doğası buna uygun. Bu gördüğünüz Casey'nin rutin bir 24 saati. Öyle bir rutini var ki anlatırken insan dalga geçiyor gibi oluyor. Casey her sabah 5'te kalkıyor. 7'ye kadar maillerini cevaplayıp sonrasında her sabah 10 kilometrelik bir koşuya çıkıyor. Bu sırada o gün ne çekeceğini planlıyor. Saat 10'da işinin başına oturuyor ve akşam 7'ye kadar çalışıyor. Saat akşam 7 ile 10 arası ailesine vakit ayırıyor. Çocukları yatırıyor. Sonrasında ise günlük vlogunun video editlerini tamamlayıp saat 1'de uykuya dalıyor. Ertesi gün 5'te yine aynı döngü. Üstelik bunu tamamen kendi kararıyla her gün yapıyordu. Vlogları her gün sabah 8'de yayındaydı ve bir dakika bile aksasa seyircileri hemen vlogun nerede olduğunu soruyordu. 2016'nın daha ilk yarısında abone sayısı 3,5 milyonu buldu. Bu sırada bir gün bile ara vermeden tam 460 vlog yayınlamıştı. Bütün bu temponun bir kişi için, özellikle de yaratıcı bir iş yapan bir kişi için ne kadar zorlayıcı olabileceğini tahmin edebilirsiniz. 2017 yılında Casey yaklaşık 10 milyon abone topladıktan sonra günlük vloglarını bitirmeye karar verdi. Bunun nedeni para veya yorumlar değildi. Artık bunun bir zorunluluk haline gelmesi ve ailesinin zamanından çalmaya başlamasıydı. Yaklaşık 15 yıl önce cebinde 5 kuruş olmadan New York'a gelen o çocuk için başarı bir zamanlar izlenme sayıları ve gelirle ölçülüyordu. Ama zamanla başarı onun için daha farklı bir anlam kazandı. Böylece artık bir seçim yapmak zorunda kaldı. Ya ailesi ya da kariyeri. Ondan sonra gelen binlerce içerik üretici ondan ilham aldı. Vloglar sosyal medyada yaygınlaştı. Hatta sonrasında gelen sosyal medya uygulamaları insanların günlük hikayelerini paylaşabileceği story özelliğini eklediler. Casey bugün Manhattan'da 5 milyon dolarlık bir dairede ailesiyle beraber mutlu bir hayat sürüyor. YouTube'u bıraktı mı? Asla. Çünkü anlatacak hala çok hikayesi var. Sadece her gün değil. Umarım Casey'nin hikayesi bu videoyu izleyen insanlara kendi hikayelerinin anlatıcısı olmak için ilham vermiştir. Ama Casey'nin hikayesi bize şunu gösteriyor. Başlamak için hazır olmanız o kadar da önemli değil. Önemli olan karar vermek ve kendin olmaya devam etmek. Bu hikayeden öğrendiğim kadarıyla hepimizin hayatı ne kadar sıradan görünürse görünsün anlatılmaya değer bir hikaye. O yüzden belki de sizin de mikrofonu, kamerayı elinize alıp kaydete basma zamanınız gelmiştir. Ben de bu yolculuğunuzda elimden geldiğince size yardımcı olacağım. Casey'nin deyişiyle do what you can.
To the haters, the doubters, my 7th grade vice principal, to everyone who's ever told anyone with a dream they can't, this video's for you.